Maaş farkları ödeme tarihi, Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur maaş farkları ne zaman yatacak, emekli maaş farklarının ödeneceği tarih belli oldu mu? Maaş farkları emeklilerin ana gündem konularından biri olmayı sürdürüyor. Ocak iki bin yirmi beş itibarıyla en düşük emekli maaşı, on iki bin beş yüz T L'den on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'ye yükseltilmişti. Bu artışın yürürlüğe girmesi için gerekli olan yasal düzenleme, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilerek resmi gazetede yayımlandı ve böylece kesinleşti. Bu gelişmenin ardından, emekliler maaş farklarının ne zaman hesaplarına yatırılacağını merak ediyor. Emekliler, maaş farklarının hesaplarına yatırılacağı tarihi öğrenmek için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun S G K resmi duyurularını ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın açıklamalarını takip ediyor. Peki maaş farkları ne zaman yatacak, emekli maaş farklarının ödeneceği tarih belli oldu mu? iki bin yirmi beş emekli maaş farklarının ödeneceği tarihle ilgili gelişmeler araştırma konusu olmaya devam ediyor. Yapılan maaş artışının yürürlüğe girmesi için gerekli yasal düzenleme, geçtiğimiz günlerde Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek resmi gazetede yayımlandı. Bu gelişmenin ardından milyonlarca emekli, maaş farkı ödemelerinin ne zaman hesaplara yatacağını merak ediyor. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K tarafından belirlenecek ödeme takvimiyle ilgili resmi açıklamanın önümüzdeki günlerde yapılması bekleniyor. Emekli maaş farkları ne zaman yatacak? En düşük emekli aylığı, iki bin yirmi beş yılı itibarıyla on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseldi. Bu kapsamda taban maaş alan emekliler, on dört bin dört yüz altmış dokuz Türk Lirası ile on iki bin beş yüz Türk Lirası arasındaki fark olan bin dokuz yüz altmış dokuz Türk Lirası tutarında ek ödeme alacak. Ocak ayının ilk on dört gününe ait maaş farkı ödemeleri geçtiğimiz yıl maaş farkları Şubat ayının ilk haftasında ödenmişti. Bu yılda Ocak ayı emekli maaş farklarının Şubat ayının ikinci haftasına kadar emeklilerin hesabına yatırılması bekleniyor. iki bin yirmi beş emekli zammı oranı. S G K ve Bağkur emeklileri Temmuz ayı için yüzde üç virgül otuz iki, Ağustos ayı için iki virgül kırk yedi, Eylül ayı için iki virgül doksan yedi, Ekim ayı için iki virgül seksen sekiz, Kasım ayı için iki virgül yirmi dört ve Aralık ayı için yüzde bir virgül sıfır üç enflasyon farkını hak etmiş oldu. Böylece emeklilerin maaş zammını ilgilendiren enflasyon metriği yüzde on beş virgül yetmiş beş olarak belirlendi. Buna göre emekliler yüzde on beş yetmiş beşlik zammı hak etmiş oldu. Emekli maaşları nasıl belirlenir? Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine Ocak ve Temmuz aylarında olmak üzere yılda iki kez maaş artışı yapılıyor.
Bu artışlar enflasyon oranında gerçekleştiriliyor. Ocak ve Temmuz ayında yapılan maaş artışları bir önceki altı aylık enflasyon oranı kadar oluyor.